Bu bilgiye dayanarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Tarihsel süreç içerisinde İbraniler milattan önce üç bin yedi yüz altmış bir yaratılış yılını, Yunanlar ilk olimpiyat oyunlarının yapıldığı milattan önce yedi yüz yetmiş altı yılını, Romalılar Roma şehrinin kuruluşu olan milattan önce yedi yüz elli üç yılını, Müslümanlar da Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicret ettiği altı yüz yirmi iki yılını takvimlerine başlangıç olarak kabul etmişlerdir. Peki arkadaşlar, şimdi öncüllerimize bakalım. Tarihte takvimin kullanılışı farklılıklar gösterebilmiştir. Yani arkadaşlar farklı farklı uygarlıklar farklı farklı, e, tarihleri başlangıç olarak kabul etmişler. E, dolayısıyla takvimin kullanılışı tabii ki farklılık göstermiştir diyebiliriz. Bu sebeple doğru. Toplumlar kendileri için önemli gördükleri olayları takvime başlangıç yapmıştır. Tabii ki arkadaşlar, örneğin İbraniler yaratılış yılını, Yunanlar olimpiyat oyunlarının başlangıcını, Roma şehrinin kuruluşunu ise Romalılar, e, başlangıç olarak kabul etmiş. Müslümanlar hicreti başlangıç olarak kabul etmiş. Yani kendileri için önemli gördükleri olayları takvimlerine başlangıç olarak kabul etmişlerdir. Sadece siyasi olaylar takvime başlangıç olarak kabul edilmiştir. Tabii ki hayır arkadaşlar, e, dini olaylar da söz konusu gördüğünüz gibi ya da bir şehrin kurul-, e, kurulmuş olması da takvimin başlangıcı olarak kabul edilmiş. Sadece siyasi olaylar takvimin başlangıcıdır diyemeyiz. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olur. Zamanın kullanımını ifade eden görselden hareketle yorumlarından hangileri yapılabilir? Arkadaşlar akıllı saat, kum saati, su saati, güneş saati gibi pek çok saat kullanılmış, bakalım. Zaman içerisinde daha kesin sonuçlar gösterildi. Tabii ki çünkü arkadaşlar teknolojik gelişmelerle birlikte biz artık saati net bir şekilde ifade edebiliyoruz. Burada zaten akıllı saate de yer verilmiş, dolayısıyla doğru. Süre ölçümünde doğal kaynaklardan yararlanıldı. Elbette kum, su, güneş gibi doğal kaynaklar kullanılmış gördüğünüz gibi. Teknolojik gelişmelere bağlı olarak zamanı anlamlandırmanın önemini kaybettiği, aksine arkadaşlar gördüğünüz gibi daha gelişmiş bir teknoloji ortaya çıkmış, akıllı saat gibi. Yani insanlar hala zamanı anlamlandırmaya çalışmışlar. Bu sebeple üçüncü öncül olmaz. Bu yüzden cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olur. Bu durumda amaçlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? İnsanlığın ortaya çıkışıyla birlikte insanın karşılaştığı temel sorunlardan biri zamanı anlamlandırmak olmuştur. İnsanoğlu bu amaçla asır, çağ, devir gibi terimlere başvurmuştur. Peki bakalım arkadaşlar.
Zamanı verimli kullanmak bu durumda etkili olmuştur diyebilir miyiz? Tabii ki. Çünkü zamanı anlamlandırmak istememizin aslında temel nedeni budur arkadaşlar. Zamanı daha verimli kullanmak, saatlere bölmek, yaptığımız işin ne kadar sürdüğünü hesap etmek. Dolayısıyla elbette doğru olur. Toplumsal yaşamı düzene sokmak olur mu? Elbette arkadaşlar, zaten zamanı bilmek aslında toplumsal yaşamı düzene sokacaktır. Örneğin herhangi bir devletle bir ticaret anlaşması yapılacak. Bunun için bir saate ihtiyacımız vardır ki aynı saatte aynı noktada buluşabilelim. Dolayısıyla bu durum toplumsal yaşamı da düzene sokacaktır. Ee, örneğin bir iş saati bellidir arkadaşlar, çalışma saati bellidir. Bu saat karşılığında alacağımız ücret bellidir. E, bu durum tabii ki yine hesaplayacağımız saat sayesinde yapılacaktır. Ve tek tanrı inancını benimsemek ifadesi ise tabii ki çıkarabileceğimiz bir ifade değil. Yani zamanı anlamlandırmakla alakalı değil arkadaşlar bu durum. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki, yani C şıkkı olur. Miladi takvim için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım arkadaşlar. Günümüzde dünyada en yaygın kullanılan takvimdir. Evet arkadaşlar, günümüzde en yaygın kullanılan takvim miladi takvimdir. Artık günler her dört senede bir tekrar eder. Evet arkadaşlar, zaten bu sebeple dört yılda bir Şubat ayı yirmi dokuz gündür. Dolayısıyla B şıkkı da doğru olur. Güneş yılı esasına göre düzenlenmiştir. Evet, miladi takvim güneş yılı esaslı bir takvimdir. Hicri takvim ile aralarında beş yüz seksen dört yıl fark vardır. Hayır arkadaşlar, Rumi takvimle aralarında beş yüz seksen dört yıl fark vardır. Dolayısıyla bu yanlış bir ifadedir. Başlangıcı Hazreti İsa'nın doğumudur. Evet, bu doğru bir bilgi olacaktır. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisinin oluş zamanı diğerlerine göre daha belirgindir? Arkadaşlar, oluş zamanının daha belirgin olabilmesi için gün, ay ve yıl bir arada verilmelidir. Bakalım şimdi. Kanun-i Esasi bin sekiz yüz yetmiş altıda ilan edilmiştir. Sadece yıl verilmiş. Dolayısıyla oluş zamanı belirgin değildir arkadaşlar. Gününü, ayını bilmiyoruz. İstanbul'un fethiyle yeni çağ başlamıştır. Bakın burada yıl bile yok arkadaşlar. Sanayi İnkılabı on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda gerçekleşmiştir. Bakın burada da sadece yüzyıl verilmiş. Bu da olmaz. Lozan Antlaşması yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanmıştır. Bakın gün, ay ve yıl verilmiş. Dolayısıyla en belirgin tabii ki D şıkkı olacaktır. Ateş tarih öncesi dönemde bulunmuştur. Yine belirgin değil arkadaşlar. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olur.
Buna göre öğrencilerin doğru şekilde yazmaları için aşağıda verilenlerden hangisine göre sıralamaları gerekir? Ayşe öğretmen tarih dersinde tahtaya zaman şeridini çizdikten sonra altına aşağıdaki tarihleri yazmış ve öğrencilerden günümüze yakın olandan uzak olana doğru sıralamalarını istemiştir. Arkadaşlar günümüze yakın olan öncelikle milattan sonraki tarihlerdir değil mi? Milattan sonraki tarihlerden büyük olanlar günümüze yakın olanlardır. En büyük gördüğünüz gibi milattan sonra bin üç yüz iki, dolayısıyla üç ile başlamamız gerekecek. Aslında şıklara baktığımızda cevabımız ortaya çıkmış oldu ama tabii ki devamını da yazalım. Daha sonra yine milattan sonraki tarih olan beş yüz yetmiş beş yılı günümüze yakın tarihlerden biridir. Milattan önceki tarihlere baktığımızda ise arkadaşlar sayı büyüdükçe daha geriye gidilmiş olur. Sayı ne kadar küçükse günümüze o kadar yakın olur. O yüzden milattan önceki tarihlerde küçük olan sayı günümüze daha yakındır. Bu sebeple bir ile devam ediyoruz ve son olarak da dört numara e, sıralamamız bu şekilde olacak. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olur. Buna göre üç yüz yetmiş altı tarihinin yüz yıl karşılığı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Yüzyılların sınıflandırılmasında milat kavramı dikkate alınır. Hazreti İsa'nın doğumundan önceki yıllara milattan önce, sonrasına da milattan sonra denir. Yüzyıl kavramı teorik olarak sonu çift sıfır ile biten bir yılda başlar ve yüzyıllık dönem anlamında kullanılır. Yüzyıl hesaplamalarında verilen tarih bir ve iki basamaklı sayıdan oluşuyor ise birinci yüzyıldır. üç basamaklı sayıdan oluşan bir tarih ise yüzler basamağına bir eklenir. dört basamaklı sayıdan oluşan bir tarih ise binler ve yüzler basamağındaki sayılar iki basamaklı kabul edilir ve bu sayıya bir eklenir. O zaman arkadaşlar üç yüz yetmiş altı sayısı üç basamaklı olduğuna göre biz üçe bir ekleyeceğiz ve dördüncü yüzyıl olduğunu bulacağız. O zaman aslında cevabımızın büyük bir kısmını da çıkarmış oluyoruz. E, sonrasında arkadaşlar artık yetmiş altı ile ilgileneceğiz. yetmiş altı sayısına baktığımızda yetmiş beş ve doksan dokuz arasında kalan bir sayı değil mi? Dolayısıyla ikinci yarıya denk gelir ve son çeyreğe denk gelir arkadaşlar. Bu sebeple üç yüz yetmiş altı sayısının tarihinin yüz yıl karşılığı dördüncü yüzyılın ikinci yarısı ve son çeyreğidir. Buna göre miladi takvimin günümüze kadar gelmesinde uygarlıklarından hangilerinin katkısından söz edilebilir? Takvim çeşitli uygarlıkların katkısıyla günümüze kadar ulaşabilmiştir. Arkadaşlar miladi takvimin temeli güneş yılı esaslı takvimdir. Dolayısıyla öncelikle güneş yılı esaslı takvimi bulmuş olan Mısırlılar katkı sağlayacaktır. Ve güneş yılı esaslı takvimi geliştirenler, miladi takvimin ortaya çıkmasını sağlayanlar ise Romalılar olacaktır arkadaşlar. Ancak Hint uygarlığının miladi takvim üzerinde hiçbir katkısı yoktur. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki yani D şıkkı olur.
Buna göre Türklerin kullandığı aşağıdaki takvimlerden hangisi ay yılı esasına göre düzenlenmiştir? İnsanlar yaklaşık altı bin yıldan beri takvim kullanmıştır. Bazı toplumlar takvimlerini ay yılı esasına göre, bazıları ise güneş yılı esasına göre düzenlemiştir. Arkadaşlar on iki hayvanlı Türk takvimi, Celali takvim, Rumi takvim ve Miladi takvim güneş yılı esaslı takvimlerdir. Ancak Hicri takvim ay yılı esaslıdır. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olur. Yukarıda verilen takvimlerden hangileri Türklerin dinsel alanda etkileşim yaşamaları sonucunda kullandıkları takvimler arasında gösterilebilir? Arkadaşlar Türkler İslamiyet'i benimsedikten sonra Hicri takvimi kullanmaya başlamışlardır. Dolayısıyla sadece Hicri takvim dinsel bir etkiyle kullanılmıştır. on iki hayvanlı Türk takvimi ya da miladi takvimin böyle bir etki sonucunda kullanıldığını ifade edemeyiz. Bu sebeplerle cevabımız yalnız iki yani B şıkkı olur.